Karanlıktan gelecekler Önünde dikilecekler Sarı sarı dişleri olacak Sivri pençeleri olacak Yakalayacak sanacaksın Ama hep sen kazanacaksın Ben sana koşmayı öğreteceğim İçinden gülmeyi öğreteceğim söyleyecekler Sözlerinden dönecekler Buzdan kalpleri olacak Acı sözleri olacak Yaralayacak sanacaksın Ama hep sen kazanacaksın Üstlerine gitmeyi öğreteceğim Düşünce kalkmayı öğreteceğim Bazen de susmayıp bağırmayı Utanmadan hüngür hüngür ağlamayı Sevgililer gelecekler Kalbini delecekler Ahu bakışları olacak Tatlı dilleri olacak hep sevecek sanacaksın ama bazen yanılacaksın. O onurda durmayı göstereceğim. Bu da geçer yahuyu öğreteceğim. Bazen de tam ortadan kırılmayı yere düşen camlar gibi dağılmayı. Bazen yalnız bırakacaklar Ne yapacaksın bakacaklar Hep planları olacak Hep bir başları olacak Kırılacak sanacaksın Ama hep sen başaracaksın İçinden yanmayı göstereceğim Kendini sevmeyi öğreteceğim bir dipte varmayı öğreteceğim.